Onun annesi yoksa benim annem alır, onu yıkardı. Bu tür güzellikler vardı. Dayanışma vardı. Ve bundan dolayı da bizim o aramızdaki bağlar, komşuluk bağları gerçekten çok çok güçlüydü. Mesela birbirlerine yemekler götürürlerdi. Annem komşumuza götürürdü, komşumuz bize getirirdi. Diyelim komşumuz Arnavut'tu, biz Rizeliyiz, bize getirirdi. Aynı şekilde annem o tarafa götürürdü. Bunlar tabii muhabbeti, sevgiyi çok farklı bir şekilde artırıyordu. Şu anda biz buna hasretiz. Yani bunu artık e, görmek hakikaten birçok yerde, Anadolu'yu şöyle müstesna tutarsak büyük şehirlerde bunu yaşamak, bunu görmek ne yazık ki mümkün değil. Oynadığımız oyunlar tabii çocuklukta çok. Yani örneğin işte en çok oynananlar, mesela sokakta oynananlar kastediyorum. Mesela çelik çomak oynanırdı. Ondan sonra şimdi ismini gerçi unuttum ama arkadaşlar, hani affınıza sığınarak söylüyorum. Böyle hani iki arkadaş uzun eşek filan derler.
Yakar top falan gibi bir şey. Hmm, evet.
Bu şekilde şeyler oynanırdı. Ondan sonra işte bu yakar top dediğimiz bunlar. Ee, kendi aramızda bazen arkadaşlar diyelim bizim eve gelirse, bizim evde geldiğinde dama biz oynardık. Ondan sonra dokuz taş oynardık filan. Bu tür şeyler oynanırdı.
Pekala. Bisikletiniz var mıydı Sayın Başbakanım?
Maalesef bisiklet alacak durumda değildik.
Yoktu. Pekala.
Sayın Başbakanım, kumbaranız var mıydı?
Yani bizim e, öyle bir banka kumbarası şeklinde değil ama e, anacığımın öyle bir hazırlayıp verdiği, onun evde yaptığı bir kumbara. O kumbarayla orada paralarımı biriktirirdim. Öyle bir biriktirme, para biriktirme özelliğim annemin o hazırlamış olduğu zeminde teşekkül etmişti. Onlar biriken paraları zaten annemize verirdik. Biliyorsunuz anneler bu noktada evlatları için tasarrufu en güzel şekilde yaparlardı.
Tabii, tabii.
O bayramda, seyranda neyse ufak bir şey ona katar. Bak sana paranla bunu aldım derdi.
Doğru.
O bizim için en önemli heyecan kaynağı olurdu, sevinç kaynağı olurdu. Bunlar hakikaten unutulmayacak anılardı. Babam Allah rahmet etsin iznini hep yaza getirdi.
Sayın Başbakanım.
Ve yazın o bir aylık izninde biz de babamla beraber Rize'ye giderdik. Ve o zamanlar Rize sadece çay memleketi değildi. Aynı zamanda fındık da vardı. Zaman zaman tabii büyüklerimizle beraber biz de çay bahçelerine, fındık tarlalarına girdik.
Onlara zaman zaman onlarla beraber olarak oradan öyle bir heyecanı tattık. Bu vardı. Ama gittiğimizde babam beni tabii yalnız bırakmazdı. Okulum sebebiyle yine orada bir hoca efendiye teslim eder. Orada mesela İmam Hatip yıllarımda mesela Kur'an-ı Kerim, Arapça derslerine filan orada ayrıca gitmişimdir. Ve oradan aldığım derslerin de benim hakikaten gelişmemde çok büyük faydası oldu. Bunları oralarda bulduk. Ve bir de tabii orada da bir e, kendi akrabanı yakından tanıma, onlarla kaynaşma fırsatını buluyorsun. Şu anda ben hala babamın vasiyeti üzerine oradaki bütün onun arkadaşlarını ziyaret ederim. O arkadaşlarından kalan onların evlatlarıyla, torunlarıyla işte bu gidişimde yine onları da tek tek ziyaret ettim. Bu hep onlardan bize tevarüs ettiğimiz güzellikler. Bizim özellikle mutfak Karadeniz yemekleriyle, yani Rize mutfağıyla zengindi. Annem de gerçekten rahmetli çok maharetliydi. Mesela bir anda bakarsınız annem hemen fırından, o onun gerçekten çok çok güzel bir menüsüydü. Hamur alırdı. O hamurun açar ama böyle ince hamur şeklinde değil, biraz kalınca açar. Onu kavurmayla beraber hemen fırında hazırlar. Tabii fırın şu anda anladığınız anlamda bir fırın değil.
Ateş.
Fırını soba, hayır.
Hı, kuzine denilen.
İstanbul'da kuzine. Kuzine. Kuzine de onu hemen hazırlar ve kemal afiyetle onu yerdik. Ama annemin tabii ayrıca yani sarması çok meşhurdu. Bizde Rize'de biz muhlama deriz. Hı. Trabzon'da kuymak denir. O yine annemin çok çok gerçekten lezizdi, lezzetliydi. Onu yeme imkanlarımız oldu. Sonra dövme karalahanayı iyi yapardı. Karalahana çorbası filan onun çok çok güzeldi. Bunun yanında diğer tabii pilavın her türlüsünü, yani pirinç pilavını da bulguru da, onları da çok güzel yapardı. Yani mutfağımız o noktada annemin sağ olsun çok zengindi. Yani aradığımız her zaman bulurduk. E, isteklerimizde de boş dönmezdik. Dolu dolu dönerdik. Ve bizim ev bir de misafirsiz kalmazdı. Babam memleketten kimler gelse alır gelirdi.